TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde M S I'ın G altmış iki oyuncu bilgisayarını inceliyoruz.
Murat, M S I'ın yeni bir oyun dizüstü bilgisayarı.
Evet.
Yine G E serisinden.
G oldu mu onu anlıyoruz zaten Levent abi.
Evet, bu ilk model değil incelediğimiz ama bu güncel bir model.
Yok değil. Bir sürü modelini değiştirdik, e, inceledik.
Kaçtı? G E?
altmış iki.
Evet.
Şimdi onun alt, arkasından gelen başka kod adları da var ama biz G altmış iki diye inceliyoruz. Çünkü şey oluyor. Bunlar piyasada çeşitli konfigürasyonlarla satılabiliyorlar. Yani tabii ihtiyacına uygun olanı alıyorsun.
Evet. Yani dış görünüşü, klavyesi falan değişmiyor da içi değişebiliyor.
Değişmez. İçi değişebiliyor.
Bizimkinin özellikleri ne o zaman?
Şimdi hemen başlayayım Levent abi. Bir defa Intel'in, şimdi bunda Broadwell yok, Haswell'de hala kırk yedi on H Q işlemcisi var. Ee, yani i yedi.
Tamam.
Ee, i yedi olduğu için de dört çekirdeği var.
Tamam.
iki buçuk ile üç buçuk gigahertz arasında çalışıyor. Ee, turbo özelliği olduğu için. Ee, on altı gigabayt RAM'i var.
on altı gigabayt.
Evet.
Çok güzel.
Piyasada sekiz olanı da var şu anda. Ee, bu biraz daha üst seviyeye kalıyor.
Tamam.
Bu bazen bir bakıyorsun listelerden çıkmış. Geliyor, gidiyor. Ee, o, o gün tabii daha azı yok, onu söyleyeyim.
Ama işte çok yani sekiz, on altı tatmin edici.
sekiz benim bulabildiğim minimum miktar sekiz.
Evet. D D R üç bellek.
D D R üç.
Tamam.
Ee, G P U'su çok önemli. Oyun bilgisayarı diyoruz.
Evet.
dokuz yüz yetmiş M var GeForce Nvidia'nın. Ayrı.
E çok pop şey, e, popüler diyecektim.
Gayet iyi.
Çok e, güncel.
Güncel. Güncel. Maxwell e, G P U.
Evet.
E, o bütün özelliklere sahip.
Dolayısıyla Maxwell'le gelen bütün özellikleri e, sunar. GeForce Experience falan da çalışır.
Hepsi çalışır.
Evet.
Ha, tabii ki de Intel'den kaynaklanan bir de entegre G P U'su var.
Evet.
Ama oyunda o şey değil. Daha e, işlem dışı, devre dışı kalıyor.
O aktif olmuyor. E, Nvidia devreye giriyor. Nümerik klavye falan var.
Klavyesi SteelSeries abi. M S I'ın o şeyi artık e, öyle işbirliğinde gittiler.
Evet. Bir süredir öyle bir işbirliğine gittiler.
Ya basışı falan gayet güzel, hoş. Ben hiç rahatsız olmuyorum bu klavyeden.
Evet.
E, ama senin dediğin gibi numarik klavyesi var. Onu da biraz hani oyuncu klavyesi diye herhalde bir onu da kullanan var mı bilmiyorum ben. Oyuncular kendileri yorum yapsınlar.
Ona şey atarlar işte, kullanmasalar da işlev atarlar.
E, tuş, evet. İş atarlar, evet.
Ee, o şekilde kullanırlar.
Valla şu alanda çok boş. Bu, bu arada şu kısımda e, elini tuttuğum yerler ve iç kısım metal ama geri kalanı plastik.
Evet, bu e, şu an elimi koyduğum hani tuşlardan harici kısım metal gözüküyor.
Evet.
Bir de arkası mı?
Şurası, evet.
Tamam.
Biz tabii bunu yayından önce birazcık temizledik. Çok ciddi parmak izi tutuyor. Onu söyleyeyim.
Evet. Murat, bu dış yüzey alüminyum. Hani e, fırçalanmış tabir edilen efekti, hafif ince ince çizgileri olan e, alüminyum güzel olmuş.
Hmm, brushed. Hı hı.
E, bir de bu dış etkenlere maruz kalacak kısım üst taraf.
Doğru. Doğru, doğru.
Bunun metal olması e, tercih nedenidir. Tabii şimdi bir de e, L E D aydınlatmalı ekranlar gelince bayağı bir üst kapak ince oluyor.
Hmm. İnceldi.
Asıl bilgisayarın ağırlığı alt kısmında.
Altta. Ki o da iki nokta dört kilo.
E, kaç inç? on beş nokta altı inç mi?
on beş nokta altı inç Full H D.
E, iki nokta dört kilo, on beş nokta dört, on beş nokta altı inç bilgisayarların standardı diyeyim.
Hemen hemen.
Yani şimdi şöyle, e, tabii ki hani bu, şimdi birazdan sayacağız. Bunun içinde çok fazla disk var falan. Hani çok fazlayla ne kastettiğimi birazdan duyacaklar. Hani öyle özellikler olmasa biraz daha hafif olurdu ama böyle güçlü özelliklere sahip i yedi işlemcili falan bir dizüstü için iki buçuk kilo, iki nokta dört kilo yıllardır böyle kaldı.
Evet. Doğru.
Evet.
Ee, bunlar tabii ana özellikler. Bir de senin bunun içinde görmediğimiz e, kapalı kalan diskleri var. Az önce söyledim.
Evet, disk yönü enteresan şimdi bu makinenin e, en ilginç taraflarından birisi.
Tabii şimdi bunda değişik konfigürasyonlar olabiliyor. Ee, ama bizim elimizdekinde bir defa bir terabaytlık yedi bin iki yüz R P M'lik mekanik disk var.
Tamam.
Hani oyun depolamak için vesaire uygun.
Lazım.
Ee, ama esas gücünü S S D'den alıyor. Ee, o da bir tane değil, iki tane yüz yirmi sekizlik koyup RAID yapmışlar.
Tamam. Tamam.
Toshiba'nın diskleri e, bulunuyor. E, bu da sana bir giga, e, e, gigabyte saniyede hani, e, aktarım hızı sağlıyor ki benchmarklarda da öyle çıkıyor.
Aktarımızı sağlar. Tamam. Windows'u oraya kurarsın.
Windows orada, doğru.
Ee, oyunlar mekanik diskte bir terabayt daha az değil.
Ya
Mekanik diskte durur.
belki hani benim tavsiyem, çok oynadığın bir oyun var ama çok oynuyorsun işte. E, hep onu oynuyorsun.
Evet.
Onu da oraya atabilirsin. O kadar yer var.
E şimdi kapasite el verir ama bir oyun.
Bir oyun.
Bir oyuna, iki oyuna el verir.
E, bugün işte bir G T A diyorsun, G T A beş diyorsun, altmış gigabayt kafadan gitti.
Öyle işte. O yüzden hani bir ya da çok çok tasarruf dikkat ettin mi iki oyun en fazla S S D atarsın.
E, bir ya da iki. Doğru.
İşte mekanik diski kullanacaksın o işler için. Ee, şey o, esprisi o.
Ben mekaniki de ölçtüm. O da W D'nin Blue serisinden. Yani o da kötü bir disk değil.
Tamam.
O da yüz megabaytın üzerine çıkıyor saniyede.
Tamam. Ama bunların şimdi piyasaya gidip de ben bu G E altmış iki miydi?
Doğru.
Her G E altmış iki aldığımda o konfigürasyonun olacağı garanti değil.
Pek garanti olmuyor abi.
Ee, modele göre hani bir de alt modeli var.
Değiştirebilirler. Tabii tabii.
Hani G E altmış iki ve alt modelleri var.
Hı. Aynen öyle.
Tamam. Bizim elimizdeki iki S S D, bir mekanik e, diski olan toplam üç diskli model.
iki S S D, bir terabayt hard disk. Doğru. Evet. <clears throat> Ee, tabii S S D olduğu için e, onların mesela bir gürültüye bir katkısı yok. E, mekanik disk ses çıkartıyor.
Tabii sıfır ses, e, mekanik diskten güç tüketiminde de mekanik disk daha çok tüketir.
E, evet. M S I buna e, şey koymuş. üç tane profil koymuşlar. Performans modu var, işte sessiz modu var. Sessiz moduna geçirdiğin zaman da fanlar duruyor.
Tamam.
E, ses duymuyorsun. Mesela şu anda o yarı uyku modundaki modunda pek bir, hiçbir ses yok.
Evet.
Ama gaza bastığın zaman, oyuna girdiğin zaman bir ses çıkıyor. Yani şu ana kadar oyun bilgisayarlarında zaten aksini görmedik.
Fan hızlanınca
Evet, fan bir coşuyor abi. Sen artık çok net söyleyeceğim, kulaklıksız oynamazsın oyunu.
E, sesi kesecek bir, bir şey lazım.
Çok ses çıkartıyor. Evet.
Ha, onun dışında bunun kullandığı Dynaudio var. Hep yine M S I'nin şeylerinde vardır, oyuncu laptoplarında. Bundan çıkan ses güzel normalde. Yani oyunun e, hani kulaksızlık, kulaklık olmadan oynayayım, işte ne yapayım? E, hoparlörüm de yok. Bundan çıkacak ses ta- tatmin eder mi? Evet. Pozisyonel anlamda da ediyor, yükseklik anlamında da ediyor. Ama bir yandan fanın devriyle karıştığı için hiçbir zaman o böyle saf bir zevkini alamayacaksın.
Bastırıyor.
O yüzden kulaklık takman lazım.
Peki. Nerede hoparlörleri?
Hoparlörler aşağıda. Ee, şöyle gör-, heh, görüyorsundur.
Nasıl? Hmm, şunlar mı sağ sol?
Evet evet onlar.
Hmm, ilginçmiş. İlginçmiş. Şimdi arkada bir bağlantı noktası yok.
Hiç yok, sıfır.
Önde L E D'ler var.
Önde de yok. Orada L E D'leri koymuş.
İşte durumu bildiren şeyler var.
Böyle kırmızı bir şerit atmış oraya.
Evet. Şimdi bu cihazın ilginç tarafı şu iki tane S S D, bir tane mekanik disk, bir de optik var.
O da var.
Hani günümüzde artık optik kalkıyor ama var.
Öyle var.
Yer bulunmuş. Şimdi bir U S B, bu U S B iki portu bir tane burada biliyorum.
iki sıfır doğru.
Kart okuyucu var.
Kart okuyucun var.
Bu tarafta şimdi U S B üçler burada.
Esas işin burası senin.
üç tane U S B üç portu var.
üç tane var. Doğru.
H D M I çıkışı, DisplayPort görüntü çıkışı, Ethernet ve kulaklıkla mikrofon ayrı ayrı yapılmış.
Doğru. Hı hı. Ayrı ayrı çıkış yapılmış.
O da işte oyuncuların headsetlerini kolayca takabilirler.
Hı.
İyi olmuş.
O şekilde evet.
Arkada önde bağ-, şey yok. Bağlantı noktası yok. Pil çıkmıyor herhalde.
Yok. E, pil çıkmıyor.
Ne kadar pili?
E, şimdi pili şöyle ölçtüm Levent abi. Bizim klasik bu P C Mark testi var ya.
Evet.
Onunla yaptığım zaman bir saat kırk dört dakika çıktı.
Tamam.
Ama yani bu şey değil. E, hani normal kullanımda onu sen işte iki buçuk saat falan düşün.
O ondan fazla tutar.
Bu şey süper bir değer değil. Hani bir de oyun oynadığını farz, farz et.
Evet.
Hemen tükenecek. Maalesef şu yanında gördüğün e, bu adaptörü taşıyacaksın.
yüz yirmi wattlık adaptör, yassı. Ee, M S I bir süredir hep böyle yassı kullanıyor ama iyi çünkü bu çantaya koyduğun zaman öbürü çok şişkinlik yapıyor.
Evet. Doğru.
Bu bir dezavantajı yok, avantajı var.
Evet. Ama hani oyuncu adam maalesef hangi markayı alırsa alsın böyle bir adaptörle dolaşıyor. Şu anda onun bir çözümü yok.
Yani çok ağır değil.
Değil.
Ama bunun da bunun ağır, bunun ağırlığını ekleyeceksin.
Tabii eklemen lazım.
Çünkü bunsuz, bunsuz bir şey yapman mümkün değil.
Çantada beraberler. <laughs> E bir yandan da donanım olarak bakarsan sana i yedi veriyorlar. İşte dokuz yüz yetmiş M veriyorlar. E bunun, bu da tabii güç tüketimi konu. Zaten bu, bu tip ürünlerde güç tüketimi iddiası pek görmüyorsun.
Tabii canım, bu makinelerde ağırlık da hani çok şey değil.
E, doğru.
Çünkü çok gezdirileceği varsayılmıyor.
Yok. Ya, aynen öyle.
Bu ekran on beş nokta altı inç dedin.
Yani Full H D.
Full H D ekran.
Şimdi yurt dışında bunun mat ekran dört K'sı da var ama bence bu çok daha mantıklı.
Mat. O zaman çünkü e, grafik işlemcisi yetmeyecek.
Evet.
dört K olsaydı.
Bir de şey değişiyormuş abi. Ben tabii onu görmedim ama dört K'da galiba o kullandıkları ekran değiştiği için birazcık parlaklığı azalmış. Bunun parlaklığı dört yüz lux çıktı benim testlerimde.
Tamam.
Gayet yeterli. Ee, artı şeye de baktım ben. Kalibrasyonuna baktım.
Tamam.
Ee, bizim kalibrasyon cihazıyla müdahale ettim. Çok az bir dokunuş yaptı. Yani kutudan çıktığı hali çok Büyük kimse, bir kitleyi memnun eder.
Ayarlı.
Daha önemlisi benim önem verdiğim, bizim o ölçüm cihazımız e, kalite testi yapıyor. Delta E'leri falan ölçüyor.
Evet, renklerin doğruluğunu.
Evet, o testi de geçti. E, yani renk doğruluğu anlamında dahi Samsung'un bir panelini kullanıyor. E, o yüzden he, I P S olduğu için de açıları güzel.
Mat olması avantaj olmuş. Ben öncelikle ona bakarım.
O da güzel.
Evet.
E, yani monitörden ben gayet memnun kaldım.
H D M I çıkışından da istediğin monitöre ya da DisplayPort'tan istediğin monitöre verirsin.
İstersen ver. DisplayPort ile H D M I arasında hani e, malumat furuşluk yapalım. E, bir nokta dört bunun H D M I. Yani dört K çıkış alayım, e, altmış hertz'de oynayayım yapamazsın.
Tamam.
Zaten hani performansı yetmez ama DisplayPort'ta o bağlantı seçeneğinde var. altmış hertz dört K çalışıyor.
Tamam. Böyle özelleşmiş klavyede tuşlar falan yok. Normal klavye, hani bildiğimiz, alıştığımız ee, ya o fonksiyonlar.
Yani kısa yollarla çalıştırdığın şeyler var ama normal klavye aslında.
Onun dışında özel eskiden e, customize yapılan tuşlar falan atanırdı.
Fonksiyonlar aynen öyle.
Öyle şeyler yok.
Harici tuş yok, evet.
Evet.
Ee, bunun dışında şu var.
Güzel.
Bu, bu tuşun tabii ki bu tuş takımı SteelSeries'in yazılımı yüklendiği zaman e, oyuna göre yine bir şekilde hani özelleştirilebiliyor. Özellikle renk kısmında istediğin rengi atayabiliyorsun.
Tamam.
E, ya da işte ne bileyim nefes alıyor. İşte dalga dalga gidiyor, kayboluyor.
Bu yani bu klavye aydınlatmalı.
Aydınlatmalı klavyenin evet yazılımını kurabilirsin.
İstersen efekt de var. İstersen sadece aydınlatma için kullan.
Tabii.
Burada şey de konmuş, kısa yollar da konmuş o iş için.
Evet. Mod
Biraz oynamaya çalışayım ben onlarla.
Heh, açtın şu anda ama tabii biz onu detayda gireriz.
Evet. Tamam.
Ee, ha, o da güzel bir şey. Kapalı da duruyor. Ben mesela kapalı kullanıyorum abi. Şunu çok açık söyleyeyim. Ben istemiyorum arkadan aydınlatma.
Yani keyfine kalmış.
Renkli olmasının yani çok bir fonksiyonunu ben bugüne kadar yaşayamadım. Sadece alttan aydınlattığı için e, gece kullanımında tabii ki de tuşları görmek istersen bir fayda sağlıyor.
Ya güzelmiş. Sonuçta yazılıma gerek olmadan buradan kısa yollardan şiddetini falan değiştirmek, açmak, kapamak bence avantajlı şeyler.
Ha, yazılım dedik ya. Ben onu şöyle bir şey yaptım. Ben tabii her teste gelen ürünü bir sıfırdan kuruyorum.
Evet.
Şey, e, SteelSeries'ini baktım, e, yazılımını kurmamıştı. Onu bir not olarak söyleyeyim. Hani hariçten M S I'nin sitesinde var. İndirip kurabilirsiniz. O zaman e, güncellemelerini de kendisi yapıyor o yazılım.
Tamam.
Hani onu not olarak belirteyim. E, Wi-Fi A C falan var. Yani o konuda da güncel. E, Bluetooth dört nokta bir destekli.
Tamam. Bak birazcık çalış, ben kurcaladım kurcaladım. Fan çalışmaya başladı.
Evet, fanı şöyle. Fanın profili var orada. Şu gördüğün tuş fan için. Mesela oradan açıp kapatabiliyorsun fanını.
Tamam.
Ama şunu şöyle düşünme. Çok böyle e, o, yük altındaysa öyle bir şey yok tabii.
Yük altındaysa çalışmak zorunda.
Evet.
Soğutmak zorunda.
Öyle bir şey yok. E, biraz da sana performansından bahsedeyim Levent abi.
Tamam.
Şimdi e, belli başlı oyunlarımı yine oynadım. Disk performansını az önce söylemiştim. Okumada bir giga, e, saniyede bir gigabaytın üzerine çıktım.
Tamam.
Yazmada da dokuz yüz seksen altı çıktı. Yine yani o seviyeyi yakaladık.
Evet, müthiş rakamlar.
Öyle. E, G T A beş oynadım. Onda çok fazla ayar imkanı var biliyorsun. Onda bir de şey yok, profil yok. Yani şey diyemiyorsun. Beni ultra'da çalıştır değil. Bir sürü ayar yapabiliyorsun.
Ee, ben ayarları zaten göstereceğim ne yaptığımı, oynarken de göstereceğim ama ortalamada altmış beş, altmış beş F P S'yi Full H D'de birçok ayarı açarak sağlayabildim.
Evet.
Çok iyi değer. Yani bir laptopta G T A beşi çok güzel bir grafikte oynayabiliyorsun.
Tabii ki dizüstü bilgisayarda masaüstü performansıyla oynamak avantaj.
İşte Shadow of Mordor denedim. Onda da elli ikiyi buldum yine ultra ayarlarda. Ee, ha, biraz şeyi denedim tabii, şansımı zorladım. Metro'da biraz Last Light'ta denedim. O biraz zorluyor biliyorsun. Onda otuz F P S'yi averajda yakaladım ama anti-aliasing açıktı. Onu kapatsaydım çünkü o S S A destekliyor. Daha üstüne çıkıyor.
Tamam.
Yani yine ince ayarla bulunabilir. Yani günün sonunda daha başka oyunlarda da denedim. Ee, ortalamada hep böyle bir altmış F P S'yi sana verecek ayar hep yüksek seviyelerde oluyor. Yani hiç böyle medium yapayım demiyorsun ayarları.
Evet.
Hep ya en iyisi ya en iyinin bir altı ya da işte kurcalıyorsun ihtiyacın olmayan ayarına göre. Ee, çok iyi. Yani oyun bilgisayarı olarak bence e, dokuz yüz yetmiş M'den kaynaklanıyor tabii bu. Hani onu neyin içine koysan o oyun bilgisayarı iyi skor veriyor aslına bakarsan.
Ya burada benim bu makinede benim hoşuma giden, daha önce M S I'dan da başka markalardan da çok oyun bilgisayarı gördük. Çok abartılı ve çok çocuk işi tasarımlar oluyor.
Hmm.
Her taraftan işte ışıklar, ledler falan. Ben biliyorsun hiç hoşlanmıyorum o, o tasarımlardan.
Doğru. Senin bahsettiğin şey alttan aydınlatma ledi değil, kasanın kendisindeki.
Hatta işte sağında solunda ışıklar, bir egzozlar falan filan bir şeyler.
Hmm. Değil mi?
bin dokuz yüz ellili yılların otomobil tasarımları gibi, Amerikan otomobillerinin arka tarafları gibi bir ışı, ışınlar mışınlar falan.
Doğru.
Ben kişisel keyif işidir.
Gerek yok.
Ben hoşlanmıyorum.
Hı.
Ve ben hep her zaman şey düşünüyorum. Yani o bilgisayarla iş yerinde toplantıya gidip masanın üzerine koyduğunda genel müdürlerin falan karşısında bir böyle bakarlar, bu ne yani, <laughs> şimdi ışıklar şey, ışıklı bir cisim geldi diye. Şimdi M S I bir süredir bu G E serisinde o yola gitmiyor.
Evet. Doğru.
Hani şu klavyenin çılgın ışıkları dışında bilgisayarın işte arkasında, kenarlarında falan öyle bir yanıp sönen ışıklar falan bir şeyler yok.
Ki kapatabilirsin.
Tasarım olarak da daha hani normal bildiğimiz klasik bir dizüstü bilgisayar e, tasarımında.
Doğru.
Bu benim hoşuma gidiyor. Çünkü ben dediğim gibi yıllardır o abartılı oyun bilgisayarlarının tasarımlarını anlayamıyorum.
Biraz daha bir modası geçiyor olabilir mi? Çok gördük.
Belki de hani çocuklar büyüdü artık <laughs> onları beğenmiyor demek ki. Ben bunlardan daha çok memnunum. Dışarıdan baktığında bunun oyun bilgisayarı olduğu anlaşılmıyor.
Heh, tam onu diyecektim.
Diğerlerine baktığında hani o garip abartılı tasarımdan oyun bilgisayarı diye anlıyorsun. Bu daha bilgisayar, normal bildiğimiz anlamda bir dizüstü bilgisayar, ultrabook değil. Ağırlığı nedeniyle, kalınlığı nedeniyle dizüstü bir bilgisayar.
Hı.
Ama yakından baktığında i yediyi görüyorsun, dokuz yüz yetmişi görüyorsun.
Aynen öyle.
Ee, daha da içeri daldığında RAID yapılmış S S D'leri görüyorsun falan. Oldukça güçlü bir makine.
Şimdi hı hı.
Dışarıdan o, o hissi vermiyor. Bu otomobil Can olsaydı e, anlatırdı bize.
Değil mi?
Otomobilcilerin, e, modifikasyoncuların sleeper dedikleri bir şey var.
Hı.
Dışarıdan Hissettirmeyen otomobiller.
Hmm.
Aslında deli gibi modifiye edilmiş, performansı arttırılmış ama dışarıdan bakıldığında normal yine seksen iki Şahin gibi <laughs> gözüken otomobiller.
Performanslı mı? Hmm. Anladım.
Ee, bu, bu modeller bana onları an-, hatırlatıyor işte, Sleeper.
Hmm. Valla dediklerinin hepsi doğru. Ee, bir şey de ekleyeyim, sen hatırlarsın eski ofiste mesela biz bunun daha alt modellerini iki sene önce e, render yapılsın diye almıştık.
Evet. Evet.
E, yani sadece oyun diye düşünmemek lazım.
Profesyonel kullanım için.
Çünkü bunun RAM'i yüksek, S S D'si var, işlemci iyi
Tabii, tabii. Hani di-, mobil iş istasyonu gibi bir beklentin varsa
gibi de olur. Ekstradan ekranı da iyi. Hani renk doğruluğu anlamında da iş görürsün.
tabii ki, tabii ki. Biz orada bu tür bilgisayarları harici monitörlere, daha büyük monitörlere, e, bağlayıp video edit, video düzenleme işlerinde, montaj işlerinde kullanıyorduk.
Evet. Tabii tabii. Doğru.
Çünkü, e, senin dediğin gibi bu işlemci, bu grafik işlemcisi, bu depolama olanağı istediğin işi, bunda oyun oynamak zorunda değilsin.
Hı hı, kesin.
Belki de M S I işte bu tasarımı öyle abartmayarak ona hitap ediyor.
He, o da olabilir.
Çünkü insanların hep, e, biraz güçlü dizüstü arayışı beklentisi var.
Hı hı.
Ortalama ve dizüstü çok kolay buluyorsun. elli marka var piyasada seçebileceğin ama biraz güçlü bir şey istediğinde seçeneğin azalıyor. E, güçlü bir şey isteyip de hani oyun bilgisayarına düşen adam da bu benim bahsettiğim tasarımdan rahatsız olabiliyor. Bu bilgisayarda öyle bir sıkıntı yok.
Mesela eski ofiste onun böyle olması şey sağlıyordu.
Artsın böyle modeller.
Çalış, bununla çalışan arkadaşımıza evinden çalışma imkanı sağlıyordu.
Tabii.
Çünkü alıp gidiyordu bunu. İşte <laughs> o da var.
Bir de tabii çalışıyorum diye oyun yükleyip <laughs> oynayabiliyor. Ee, ya bu sözün özü oyun bilgisayarında çocukça tasarımlardan çıkılıp da sade, ağırbaşlı tasarımlara geçilmesinden ben çok memnunum.
Doğru. Evet. Benim e, tek memnuniyetsizliğim oldu yani tabii bu tip laptoplarda maalesef bir ısınma sorunu da beraberinde geliyor.
Evet.
E, yani şey şöyle altından hiçbir şey hissetmiyorsun. Altı se- serin. E, hatta yani neredeyse kucağına koyar oynarsın o, o şekilde ama tabii bunu yapmayın çünkü alttan hava alıyor vesaire. E, şu klavyenin üzerine fazla sıcaklık geliyor. Yani artık ben laptopun hızı, e, ısla, ısındığını tuştan anlıyorum.
İlginç.
Tamam elim yanmadı hiç e, böyle elimi <laughs> çekmek zorunda kalmadım da e, orada öyle bir ısınma şey oldu.
Tabii tabii o kadar şey değil ama e, şaşırtıcı. Ki üst düzey metal yapıldığı halde demek ki işte oluşan ısıyı dağıtmakta zorluk çekiliyor demek ki.
Evet. Belki de, belki de. Ee, hayır, senin dediğin az önceki örneğin bir gelişmişi şu. Bunu sen harici şeye bağladın monitöre. Ba- e, Birçok oyuncu da zaten kendi oyuncu donanımlarını bağlıyor.
Tabii ki.
Klavyesini, şey, bunu istasyon yapıyor.
Tabii.
Kapatıyor bunu. Ee, ha, tabii bunun bir de bedeli var.
Doğru ayarlarsan kapağını bile kapatırsın.
Ha tabii kapağını da kapatabilirsin.
Kenarda çalışır. Ee, Ama mobilliği <laughs> kalmıyor o zaman.
Doğru. Şimdi bunun fiyatı tabii ki. Hani her şey çok güzel de yine fiyata gelmek zorundayız.
Evet. Evet.
Şimdi piyasada bulunan dedim, demiştim aynısı sekiz gigabayt bellek, yüz yirmi sekiz gigabayt S S D, bak RAID demiyorum.
Tamam.
Ee, yine şey var, mekanikte var.
Tamam.
Ee, bin altı yüz dolar abi bunun fiyatı.
bin altı yüz dolar.
Evet.
Doların yükselişiyle birlikte o bayağı bir e, can acıtan bir fiyat.
K D V'yi de eklersen altı bin lira yapıyor. Çok.
Kolay kolay girilebilecek bir fiyat değil.
Çok. Şimdi orada şey
Ki o bu bahsettiğin fiyat benim önümdeki tam olarak model iç aksam olarak aynısı değil.
bu da değil. Değil. Evet.
Birebir değil.
sekiz gigabayt eksiği var. Bir de evet, bu daha da güçlü.
Bu daha da güçlü bir model.
Ne zaman gelir bilmiyorum. Ee, gelip bu tahminim bu çok daha az geliyordur adet bazında.
Evet.
Ç-, çabuk tükeniyordur. Bundan çok bol var ama bu modelden her yerde satılıyor.
Evet. Şimdi bunun son olarak şunu soracağım. İşletim sistemi Windows sekiz, sekiz bir.
sekiz ile geliyor. Evet. Ben bana gelen buydu. Belki hani şey bu biraz sample ya. Şimdi sıfır kutudan aldığın zaman belki yeni bir üründe onunla da çıkabilir. Onun garantisini vermiyorum.
Şimdi Windows'un zaten ücretsiz güncellemesi var.
Update olur. Hmm, sen yaparsın.
Ee, kullanıcının o hakkı var ama kutusundan şu anda sekiz bir.
Bana gelen sekizle çıkıyor, evet.
Ee, evet e, ama ileride onlusu da piyasaya girmiş olabilir.
sekiz birle çıkıyor. Artık geçerler bir sonrakinde tabii.
Ee, çok dert değil.
Burada her oyun bilgisayarı incelememizin sonunda bu fiyatlar hep yüksek geliyor. Yani daha önce de altı bin değildi, beş bin liraydı bu seviyedeki ürünler.
Evet.
Hep şey deniyor ya, bunun yerine ben laptop, masaüstü sistem kurarım.
E, kurarsın, taşıyamazsın.
Kuruluyor. Evet, kurarsın, taşıyamazsın. Yani bunu alırken hep onu düşüneceksin. Tamam, biz bunu sırtımıza alıp her yere götürün demiyoruz ama yine bir hareket söz konusu.
Tabii ki. Ya tabii ki Murat, hani o söylediğin iddialaşmayı biliyorum. Yine e, aynı konu gündeme gelecektir. Ya bu bunun özelliği dizüstü olması.
Hı hı.
Ha, tabii ki o paraya masaüstü kurarsın. Daha güçlüsünü de kurarsın.
Daha güçlü kurarsın.
Bu hep öyleydi. Bu şeyde de böyle.
Hep öyleydi.
Oyunu bırak. Herhangi bir bilgisayarda da her zaman dizüstü daha pahalı.
Doğru.
Çünkü bu mobil ekranıyla, bütün aksamıyla, hoparlörleriyle bir komple bir birim.
Hı hı. Evet.
Birebir karşılaştırmamak gerekiyor.
Doğru.
Ha mobile ihtiyacın yoksa tamam, masaüstü kur zaten.
Tabii ki.
Eğer yanında götürmeye ihtiyacın yoksa masaüstü kur, tamam, kullan.
Öyle, öyle.
Ama ben öğrenciyim, ailemden uzakta okuyorum, işte giderken yanımda taşıyorum. Gelir yazın ailemin yanına gelirken koltuğumun altına alıp geliyorum diyorsan işte böyle bir şey lazım.
Hı. Arada bir ofise gidip iş yapabilirsin. Ne bileyim.
Ha, ya da işte çalışanım, profesyonelim, evden de çalışıyorum, işten de çalışıyorum diyorsan yine dizüstü bilgisayar.
Hı. Doğru.
Bunun kaçışı yok.
Dolayısıyla o ayrımı ihtiyaçları göre yapacaksın.
İhtiyaca göre, ihtiyaca göre belirlenecek.
Ee, maalesef de bunun hani başka biz başka marka örneklerini de inceledik. İşte Monster falan da vardı, hatırlarsın.
Evet.
Hep bu, bu seviyedeler. En azından şimdi şunu söyleyebiliriz. Bunların geldikleri seviyede hiç olmazsa içinden dokuz yüz yetmiş falan çıkıyor artık.
Evet, gayet güçlü grafik işlemcileri çıkıyor.
Evet.
Ekran iyi, mat, Full H D.
Ekran da iyi.
bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz e, şeyinden, durağından artık kurtulduk.
Yani neler gördük değil mi Levent abi? Hı.
Yıllarca aşamadığımız dizüstülerde. Full H D ekranlar artık geliyor. E, I P S ekranlar geliyor, düzgün ekranlar geliyor. Bence iyi.
Böyle Levent abi.
Evet.
Ee, şu an piyasada var. İşte e, hoşunuza gittiyse satın alabilirsiniz.
Evet. G E altmış iki.
altmış iki, evet.
M S I'ın G E altmış iki sistemi. Peki.
Peki bir sonraki önde oynayalım abi.
Biraz oyun oynayalım o zaman çalıştırıp.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.